Yeni bir Mobile Legends videosundan herkese selamlar arkadaşlar. İki maç önce Mistik yerleştirme aşamasına girmiştik arkadaşlar. Bir maç oynadım Kerry ile, maçı kaybettik arkadaşlar. Yine yeni yeniden diyorum, Belerik diyorum arkadaşlar. Takım alımdan girdim. beş giriyoruz. Destek lazımmış arkadaşlar. Belerik oynayacağımı söyledim. Onlar da kabul ettiler. beşinci arkadaşımız büyücümüz de geldi arkadaşlar ve maça başlayalım. Takımda Belerik var, Irithel var, Argus var, Aurora var, Helcurt var orman olarak, Univera var X P koridorunda rakipte, Rafaela var destek olarak, Bruno almışlar A D C, İlhamlı, Cyclops bu sefer orman değil mid koridorunda Fanny aldılar son pickte arkadaşlar. beş girdiğimiz için Fanny çekebiliyorlar. Oyun başı hasarı çok yüksek. Umarım güzel, keyifli bir maç olur arkadaşlar sizler için de. A D C'ye gitmedim. Bu sefer direkt Helcurt'a, ormana, Red'e yardıma gidiyorum arkadaşlar. Çünkü Fanny mavisini aldığı gibi Helcurt'un Red'ine çökmeye çalışacak arkadaşlar. Çok hızlı kesmemiz lazım. Fanny iplerini kullanarak çok hızlı gelecek buraya. Umarım Fanny bizi oyunun başında zorlamaz. Direkt maviye gidiyorum. Umarım Helcurt gelir. Helcurt mavisine gelmedi. Orman canavarına girdi. Büyük ihtimal Fanny ona büyük bir sürpriz yapacak ki öyle de oldu arkadaşlar. Fanny geldi. Umarım Helcurt ölmez. Oradan kendini kurtarabildi. Mavisine gidiyor arkadaşlar. Akdeniz boşta kaldı. Akdeniz'e girmedi. Fanny de Akdeniz'e girmedi. Akdeniz fight'ı dönecek arkadaşlar şimdi. Akdeniz'e bir görüş veriyorum. Gayet temiz burası. Fanny aşağı koridora Irithel'e baskılı oynamaya gitti. Irithel ölmüyor ona. Kule altına kaçmaya başardı. Çok hızlı bir şekilde Irithel'e desteğe gidiyoruz arkadaşlar biz de. Rakip ormana görüş veriyorum. Rafaela burada. Aurora'nın standlarına yiyor. Fiskesini attı ve oradan çıkmayı başardı. Bu arada Cyclops mid koridorundaki altınları alıyor arkadaşlar. Bir an önce onu baskılamalıyım, preslemeliyim. Oradan sanırım yüz yüz elli altın kadar alacaktı. Ama böylelikle en fazla altmış altın aldı. Kaplumbağa doğuyor. Yukarıya oynuyoruz. Kaplumbağa fight arkadaşlar. Evet, kaplumbağa fight'ı başladı. Aurora arkadan çok güzel stun vuruyor. Helcurt'un canı çok az. Fanny gelecek. Fanny geldi. Helcurt kaplumbağayı pençesiyle çok güzel çalıyor arkadaşlar. Oradan da çıkabildi. Ölmeden. Bu bizim için çok güzel oldu. Oyun başında bizi çok öne geçirdi arkadaşlar. iki sıfırlık skorla oyun başında önde gidiyoruz. üç sıfır oldu şu anda. Mavisini de alacak Helcurt. Base'e gitti. Canını doldurdu.
Irithel Bruno'yu kesti. dört sıfır arkadaşlar. Bizim için oyun başında çok güzel oldu. Oyun başı hasar vuran Fanny'e karşı oyun başında dört kill almamız bizim için maçı, skorunu, kaderini adeta belirledi arkadaşlar. Irithel'e desteğe döndüm. Fanny geldi buraya. Fanny'yi stun, Fanny'yi stunlayabilecek miyim? Evet, çok güzel stunladım Fanny'yi. Fanny öldü arkadaşlar burada. Irithel'in canı çok az. Baskın oynayamıyor. Rafaela bizi stunladı. Bruno Irithel'i kesti arkadaşlar. Aurora arkamdan geliyor. Bakalım Aurora buradan kendine kill çıkarabilecek mi? İkinci kill'imi alıyorum arkadaşlar bu arada. Belerik'le bir kill bizden, iki kill onlardan. Bu bizim için gayet mükemmel oldu arkadaşlar. yedi iki gidiyoruz. Bu arada Guinevere çalıda pusuyor. Kaplumbağaya dönmüşler arkadaşlar. Çıkamıyorduk canımız çok az diye. Hepsi burada. Kaplumbağa fight'ı dönecek. Çok az canla fight. Kaplumbağaya girdim. Ultimi attım. Çok büyük hasarlar vuruyorum. Koordine olamadık arkadaşlar. Arkamı toparlayan yok. Kimse gelmedi. Helcurt geç kaldı. Birinci skillini kaçırdı arkadaşlar. Aurora stunlarını kaçırdı. Bizim için çok kötü oldu. Kaplumbağayı da kaptırdık rakip takımı arkadaşlar. Ama olsun, hiç önemi yok. on bire dört gidiyor skor tablosu arkadaşlar. Çalıda pusuyoruz arkadaşlar şu an. Kaplumbağa var. Arkamızda kaplumbağa fight dönecek. Fanny Irithel'e oynadı. Irithel mükemmel bir şekilde oradan çıktı ama canı çok az kaldı. Kaplumbağa Lord'a dönüştü arkadaşlar şu anda. Erken Lord olacak. Oyun çok hızlı geliştiği için Fanny çok güzel ipler atarak orta koridordan baskılı oynuyor. Red'ine dönecek. Rafaela ölmek üzere arkadaşlar. Helcurt girdi. Rafaela çıkardı. Fanny'yi de çıkardı arkadaşlar orada. Çok güzel. Lord almaktan başka bir seçenek bırakmadılar bize arkadaşlar. Irithel'in bu Lord'u çok çabuk kesebileceğini biliyorum. Çünkü bu Lord güçsüz, ilk çıkan Lord. O yüzden pek de bir işimize yarayacağını sanmıyorum. Ama Lord Lord'dur diyerek rakip takım ölmüşken Lord'umuzu kesip minyonlarımızı rakibin üzerine doğru daha hızlı bir şekilde süreceğiz arkadaşlar. Cyclops mid koridorunda Aurora çok güzel pustu, stunladı ve Cyclops'u çıkardı. Benim sarmaşıklarıma dolandı arkadaşlar. Cyclops'un kill'i de bana gitti otomatik olarak. Argus üstten ölümsüz melek kanatlarıyla rakibe adeta korku salıyor. Hiç geri çekilmeden kule ektirmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu arada alt koridorda Lord'u Rafaela ile Bruno hızlı bir şekilde eritmeyi başarıyor. Irithel alt tarafta tek başına arkadaşlar. Bruno ile Rafaela'ya girmeyecektir.
Doğmama üç saniye var. Irithel toplan atıyor buraya. Doğdum ve direkt Irithel'e desteğe gideceğim arkadaşlar. Aurora da arkamda. Yukarıda büyük fight dönüyor arkadaşlar. Çok çekişmeli ikiye iki Fanny, Helcurt, Argus, Guinevere. Biz de alt koridorda fight'a başladık. Irithel Rafaela'yı da çıkardı arkadaşlar. Minyonları temizledi. Fakat yukarıdan hiç kill çıkmadı. Ne olsun, bu da güzel bir tablo. En azından bir sıfır bizi öne geçirdi rakibe karşı. Fanny midden çok güzel geliyor. İplerini çok güzel atıyor. Ama Helcurt'un pençelerinden kurtulamadı arkadaşlar. Bruno alt tarafta minyon ittirmeye, kasılmaya devam ediyor. Başka hiçbir çaresi kalmadı. Orada tek başına böyle bir hataya düşmemesi gerekirdi. Helcurt onu çalıdan çıkardı. Asistini aldı. Kill Irithel'e kaldı arkadaşlar. Irithel'in hasarı çok yüksek şu anda. Guinevere Argus'a giremiyor yukarıda. Görünüp geri çıkıyor Argus'a karşı. Çünkü en ufak hatalarında oyunu kazanacağız arkadaşlar. Kaybedecekler oyunu. O yüzden Fanny'nin mavisini kollamaya çalışıyorlar. Fanny'nin mavisi doğdu. Guinevere'yi çalıdan çıkardım. Burada çok büyük fight dönecek. Argus'un çok hızlı buraya gelmesi lazım. Ultimi attım. Mavi kime kaldı arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Çok karıştı ortalık. Irithel arkadan geldi. Çok güzel toparlıyor. Yalnız kaldı. Geri Irithel'e dönmem gerekiyor. Doğa rüzgarını açtı Irithel Fanny'ye karşı. Ama Fanny giremedi Irithel'e arkadaşlar. Bu arada Fanny'nin artık şu dakikalarda yapabilecek hiçbir şey yok. Oyun başı karakteri çünkü Fanny. Oyun başında biz çok öne geçtik. Bizim karşımızda oyun sonunda hiçbir hasarı olmayacaktır arkadaşlar. Irithel bu arada girdi. Rafaela'yı çıkardı. Mid kuleyi açtık arkadaşlar. Bir tane minyonumuz var. Aurora var. Guinevere bize zıpladı. Guinevere'nin ultisini bize atması bizim için çok iyi oldu. Çünkü arkamızdan kaplan gibi gelen Irithel var. Helcurt var arkadaşlar. Bu maçı rakibi katledip bu şekilde kazanmış olduk arkadaşlar. Mistik yerleştirme aşamasında yine yeni yeniden Belerik dedik. Bize yıldızı getiren Belerik oldu arkadaşlar. Bir önceki maçı Kerry ile kaybetmiştik. Yerleştirme aşamasında bir maç kazandık. iki yıldız aldık arkadaşlar. M V P oldum. dört üç yirmi skor tablomla on nokta üç oyuncu ortalamamla M V P'yi elde ettik arkadaşlar. Çok güzel bir maç oldu. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Sizler de benimle birlikte oynamak isterseniz aşağıya bıraktığım linkten beni oyun içerisinde ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Oyuncu I D'mi alta yazdım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.